Kardeş.
Buyurun efendim, sor dinliyorum. Her soruyu açın. Buyurun. Süt, şeker, muz.
Sabah akşam öğle farkı.
Al abi. Fark etmez. İstediğin zaman içebilirsin.
Ya bunun özelliği bu ya.
Bunun özelliği pipeti takıp içiyorsun. Ondan sonra keyfine bakıyorsun.
İki tane dedim.
Yengemin elini tutuyorsun.
Tamam abi.
Hadi gidiyoruz aşkım diyorsun.
Bir, iki.
Nereye?
Ben içmeyeceğim abi.
Adana Kemeraltı Camisi.
İki tane dedim ben.
Boğazüstü efendim.
Ben sandım ayrısınız.
Hakikaten bunun tadı farklı ya.
Aynen, işimizin başında olduğumuz doğrudur.
Güzelmiş yani.
Verin abi, verin siparişleri abi.
Abi Adana'nın en güzel muzlu sütü burada abi.
Kebaptan sonra işte baklavası, şöbiyeti vesaire yersin. Bunu anlarım da şöyle bir şey çıkarmışlar. Muzlu süt diye satıyorlar. Bir tane aldık. Almışken de dedim manzara eşliğinde bunu içelim. Geldik Seyhan Nehri'nin önüne. Nehir çok güzel bir görüntü veriyor. Hakikaten Adana'ya renk katan bir yer. Adı şey olsun. Seyhan Nehri'nin yanında muzlu sütümü içerken ben.
Şu an Adana'ya renk katan bir şey varsa o da sensin abi.
Adamsın.
<laughs>
Mişek diyorlar buna ya, normalde her yerde. Buna muzlu süt diyorlar.
Abi onu çok sesli söyleme, Adana'da seni nehre atarlar. Atarlar. <laughs> Milkshake değil, muzlu süt.
Heh.
Evet, orada öyle olabilir.
Biz orada mişek diyoruz buna.
<laughs>
Ama burada muzlu süt. Adana muzlu süt demişse muzlu süttür. Bunun mişekle ne alakası var yani? Buna mişek deyip can güvenliğimi tehlikeye mi atayım? Adana candır. Muzlu sütü de insana enerji veriyor. Hele hele Seyhan Nehri'nin kenarında da bunu içince değmeyin keyfimize.
Otobandan Adana tabelası görünce insanın bir yüzü gülüyor. İstemsizce gülüyor. Benim öyle oluyor. Sizin nasıl oldu bilmiyorum ama.
Benim memleketim olmuş olmasın.
Abi alakası yok. Sen gelirken sen de mutluydun. Bana canlı konum attı.
Ben de mutlu oldum da ama o sevinç mesela Adana'yı gör, kendi memleketini gördüğünde bir heyecanlanıyorsun ya.
<laughs>
Mesela ben Kars için o heyecanı duymuyorum.
Abi ben de Kars için.
Ama ben Karslıyım. <laughs> Kendi memleketini gördüklerinde, plakalarını gördüklerinde hakikaten heyecanlanıyorsun.
Abi Adana çok güzel bir memleket. Gelmeyenin mutlaka gelmesi, yemeyenin mutlaka yemesi gerekiyor kebabı.
Tavsiyem bu yön.
Tavsiyem bu yönde.
Bakıp göreceğiz. Bunun altına Adanalılar yorum yapsın.
Bunun altına Adanalılar yorum yapsın ve bana hak versin. Başka bir şey istemiyorum abi.
<laughs> Enes burada çok iddialı.
<laughs>
<laughs>